Yükselen takım yıldızı yengeç olanlar. Yengeçler, uzun zamandır sizden saklanan durumların ve konuların olduğunun farkındasınız. Bu konuların doğrularının neler olduğunu bilmek istiyorsunuz. İşte bu dolunay size bu konuların gerçeklerini önünüze sunacak. Bunun yanında yanlış anlaşılmalara da açık bir dönemdesiniz. Konuştuğunuz sözlere, üslubunuza bu dönem biraz daha dikkat ederseniz yanlış anlaşılmaların önünü kesebilirsiniz. Düşünmeden konuşmak sizin zararınıza olacaktır. Ara ara içim sıkıldı cümlelerini de kurabilirsiniz. Tüm hayatınızda zaten bir kararsızlık hakim. Bir de bunun üzerine bir dolunay gerçekleşiyor. Artık kararsızlıklarınızdan vazgeçmeli, kararlarınız üzerine gitmeli, net tavırlar sergilemelisiniz. Aynı zamanda bazı kayıpların da yaşama ihtimalinizin olduğu bir dolunay bu. Annenizle ilgili bazı fikir ayrılıkları yaşıyorsanız bu dolunay size bununla ilgili bir tamamlanma ihtimali verebilir. Kardeşleriniz, komşularınız, yakın akrabalarınız, kuzenlerinizden sağlık sorunlarıyla ilgili haberler de alabilirsiniz. Maddi alanda da kredileriniz ve borçlarınızla ilgili bir düzenleme, yapılandırmaya da gidebilirsiniz.